Ay kızlar, o sesi duydunuz mu? Sanki Lina bizden yardım istiyordu. Evet ya. Bence kızlara haber vermeliyiz. Onlar haber vermeliyiz. Onlar uyuyor. Evet. Orada deniz kızları var. Ne yapabilirim? Neyse şuradan geçeyim bari. Ay. Ay kız gibi bağırdım ya. Neyse. Keşke oradan gelmeseydim. Neyse sessiz olmam lazım. Büyük ihtimalle Gucci çanta şu odada olmalı. Ay sessiz olmam lazım. Aha, Gucci çantayı buldum. Büyük ihtimalle bu olmalı. Üstünde Gucci yazıyor. Ama hemen bunu alıp hızlıca gitmeliyim.
Ay saçım, hiçbir şey göremiyorum.
Ay hemen alayım Gucci çantayı. Ay hemen kaçmalıyım.
Aa!
Ay hemen çıkmalıyım. Hemen gitmeliyim. Ay canım geldim. Al Gucci çantan. Al canım. Ya ver şunu bana ya. Aa. Ben Gucci'ciyim ya. Ne diyorsun sen? Aa, ver. Yeter artık. Şimdi çık gidiyorsun, ben seninle evlenmeyeceğim. Vermiyorsun Gucci çantamı, kendine alıyorsun bir de gördüm. Aa, Gucci çantam düştü. Aa, eteğim çıktı, ne yapacağım? Ne yapacağım? Yardım et, yardım et, yardım et. Kaçmam lazım. Aa, Gucci çantam.
Plant, bitki.